Günaydın arkadaşlar. Herkese iyi pazarlar. Model şirketimiz ENERJİSA Enerji. Öncelikle risk modellerine bakıyoruz. Ee, Edward Altman'ın Z-Score modeli ve bizim hocalarımızın sürdürülebilir risk analiz modellerine göre risk içerdiğini, yüksek risk içerdiğini işaret ediyor. Gordon Springate'in S-Score modeline göre de risk içermediğini gösteriyor. Bir tane risk içermeyen model bizim analiz yapmamız için yeterli. Aktiflerinden e, işletmeyi değerlendirmeye başlayacak olduğumuzda inceleme döneminde toplam varlıklar içerisinde nakit ve nakit benzeri varlıkların bir önceki dönem yüzde iki buçuk olan payı cari dönemde yaklaşık yüzde bire azalırken brüt işletme sermayesi içerisindeki payı da yüzde sekizden yüzde üç buçuğa gerilemiş. Kısa vadeli yabancı kaynakların içerisinde nakit ve nakit benzeri varlıkların oranı yüzde dokuzdan yüzde iki buçuğa azalırken ticari satışlarının içerisindeki nakit oranı yüzde üç buçuktan yüzde bir buçuğa azalmış. Toplam varlıklar içerisinde ticari alacakların bir önceki dönem yüzde on dört olan payı cari dönemde yaklaşık yüzde on altıya artarken brüt işletme sermayesi içerisindeki payı yaklaşık yüzde kırk altı buçuktan cari dönemde yaklaşık yüzde kırk sekize artış sağlamış. Toplam varlıklar içerisinde stokların payı bir önceki dönem yüzde sıfır elliden yaklaşık olarak cari dönemde yaklaşık yüzde bir buçuğa artarken cari dönemde pardon düzeltiyorum, brüt işletme sermayesi içerisindeki yüzde iki olan payı cari dönemde yüzde dört buçuğa artış sağlamış. Şimdi arkadaşlar enerji sektöründe şirketler stoklu çalışan bir sektör değildir. Niçin? Elektriği depolama, biriktirme, stok halinde getirme gibi bir imkan olmadığı için.
Dolayısıyla enerji sektöründe e, stoklar düşük paylar e, olarak karşımıza çıkar. E, bir arkadaşımız e, yorumda ben e, stokları düşük, stoklarını azaltan şirketleri tercih ediyorum diyor ve bugüne kadar da güzel getiriler sağladığını söylüyor. Şimdi stokların bilançolardaki önemi büyüktür arkadaşlar. Evet, normal şartlar altında stokların azalması gerekir. Çünkü ürünün satışa sokulup nakde çevrildiğinin bize en somut göstergesidir. Ama istisnai durumlar vardır stoklarda. Mesela enflasyonist dönemlerde ya da böyle döviz kurlarının anormal fiyatlandığı dönemlerde son kullanma tarihi geçmeyecek. Yani sektörel bazda şu içinde bulunduğumuz bir ekonomik dönem gibi stoklu çalışmanın, stok fazlalığının avantajları vardır. Ama yeter ki domade olmamış, işte son kullanma tarihi geçmemiş, stok fazlalığı olmamak kaydıyla. Burada da yarı mamul stokların artışı veya fazlalığı dikkat edilmelidir. Yarı stoklar henüz ürün haline gelmemiş, işte vitrine, tezgaha koyulmamış, tezgaha koyulacak, vitrine koyulacak ürünlerin yapılmasında, tesis edilmesindeki yardımcı ana kalemlerdir. O yüzden e, sektörel bazda bu stok artışı veya azalışı e, ekonomik değişkenlere göre değerlendirmek gerekir. Evet. E, toplam varlıklar içerisinde işletmenin brüt işletme sermayesi bir önceki dönem yüzde otuz olan, hatta yaklaşık yüzde otuz buçuk olan payı cari dönemde çok yavaş yüzde yaklaşık otuz üçe gerilemiş. Toplam sabit kıymetler içerisindeki payı ise yüzde kırk üç buçuktan yüzde kırk dokuza artmış.
Şirket iki bin yirmi birin dokuzuncu ay sonu itibariyle e, maddi duran varlıklarının yüzde yetmiş birini amorti ederken cari fiyatlarla yaklaşık yüzde beş oranında bir milyar iki yüz otuz bir milyon altı yüz kırk dokuz T L iktisadi varlık artışı kaydetmiş. Finansman yapısına baktığımızda toplam kaynaklar içerisinde kısa vadeli borçlarının payının belirgin bir şekilde yüksek oranda arttığı görülmekte. Bunun yanı sıra uzun vadeli borçlarının payının ise belirgin yüksek oranda azalırken net borçlarının kısmen arttığı görülmekte. Ve yine e, toplam borçlar içerisinde öz varlıklarının cari dönemde kısmen payının azaldığı görülmekte. Varlık finansmanında kısa vadeli yabancı kaynakların payı bir önceki dönem yüzde yirmi dört buçuk oranında gerçekleşirken cari dönemde yabancı kaynakların, kısa vadeli yabancı kaynakların payı yüzde yaklaşık kırk yedi buçuğa artmış. Varlık finansmanında uzun vadeli borçların payı ise bir önceki dönem yüzde kırk beş buçuk olan payı cari dönemde yaklaşık yüzde yirmi dörde azalmış. Varlık finansmanında kısa vadeli yabancı kaynakların payı belirgin şekilde artarken uzun vadeli borçların payı varlık finansmanında belirgin şekilde azalmış. Şirket varlıklarının yüzde yetmiş bir buçuğunu toplam yabancı kaynaklarla fonlarken yüzde yirmi sekiz buçuk oranında öz kaynaklarıyla fonlamakta. Toplam yabancı kaynakların öz kaynaklara oranı yüzde iki buçuk. Yani işletmenin toplam borçları öz kaynaklarının iki buçuk kat üzerinde seyretmekte. Finansman yapısını daha kapsamlı, daha detaylı, daha hassas inceleyecek olduğumuzda öncelikle yabancı para pozisyonuna bakıyoruz. İşletmenin iki bin yirminin dokuzuncu ay sonu itibariyle, yani iki bin yirminin üçüncü çeyreğinde otuz iki milyon yüz seksen dokuz bin T L net yabancı para pozisyon fazlalığına sahipken aradan geçen on iki ay zaman dilimi içerisinde işletme yüz doksan iki milyon dört yüz iki bin T L yabancı para pozisyon açığına düşürerek, düşerek cari dönemdeki net yabancı para pozisyon açığı yüz altmış milyon iki yüz on üç bin T L olarak gerçekleşmiş. Yani işletme yüz altmış milyon iki yüz on üç bin lira net yabancı para pozisyon açığında ve yabancı para pozisyon riski taşımakta. Finansmanda öz kaynağın katkısı yüzde dört oranında azalırken, ki bunun artması gerekir, yabancı kaynakların payı yaklaşık yüzde iki artış kaydetti. Bunların tamamen ters olması lazım ve oranların yüksek, ne kadar yüksek gerçekleşirse işletme açısından o kadar olumlu olarak değerlendirmek gerekir. Öz kaynaklarıyla borçlarını karşılama oranı yüzde altı azalmış. Bu da tam tersi olması gerekir. Brüt işletme sermayesi yüzde üç yüz altmış dört buçuk oranında azalmış arkadaşlar. Bakın, bir önceki dönem bir milyar dört yüz altmış dokuz milyon brüt işletme sermayesine sahipken cari dönemde eksi üç milyar sekiz yüz seksen yedi milyon beş yüz yirmi beş bin liraya brüt işletme sermayesi azalmış. Bir yıl içerisinde brüt işletme sermayesi yüzde üç yüz altmış dört buçuk oranında azalış kaydetmiş. Net finansal borçları ise yüzde üç oranında azalmış. Evet, azalması olumlu ama ne kadar yüksek oranda azalırsa o kadar da olumlu olarak değerlendirilir. Net yabancı para pozisyon açığı yüzde beş yüz doksan sekiz oranında azalmış. Ticari alacaklarıyla ticari borçlarının finansını sağlaması da yüzde on sekiz buçuk oranında artış kaydetmiş. Evet, öz kaynaklarına bakalım. Toplam öz kaynaklar içerisinde dönem kar payının kısmen artarken, çok küçük, çok yavaş bir oranda kısmen artarken, devamlı sermayenin belirgin ve hızlı şekilde azaldığı görülmekte. Yine toplam öz kaynaklar içerisinde öz sermaye karlılık payı kıs, kısmen artış kaydetmiş. Niçin kısmen artış kaydetmiş? Hemen onu da e, analiz edecek olursak, Evet. Katkı payı yüzdesinin yüzde otuz beşten yüzde otuz dört buçuğa azalması, aktif karlılığının yüzde otuz dokuz buçuktan yüzde kırk bir buçuğa kısmen artması, çok yavaş ve kısmen artması, borç maliyetinin, öz kaynak borç maliyetinin yüzde yirmi birden yüzde on dokuz buçuğa kısmen ve yavaş azalmasından ötürü öz sermaye karlılık payı kısmen artış göstermiş. Toplam öz kaynakların yaklaşık yüzde on beş buçuk oranında ödenmiş sermaye, yüzde otuz üç buçuk, yüzde elli üç, elli üç, altmış bir, doksan bir, doksan iki. Yüzde yüz doksan, yüzde doksan ikisini de iç sermaye yaratımı, geçmiş yılların karı, net dönem karı ve dağıtılmamış yedek akçelerden oluşmakta. Gelir tablosuna baktığımızda toplam gelirler içerisinde satılan malın maliyetinin, yani e, verdiği hizmetin, sattığı enerjinin artık e, payının kısmen arttığı görülmekte. Faaliyet giderleri kısmen artarken finansman giderleri çok küçük kısmen azalış göstermiş. Yine toplam gelirler içerisinde esas faaliyet kar payının cari dönemde toplam gelirler içerisindeki payının kısmen azaldığı görülmekte. Bu yıllık bazda arkadaşlar, sağ taraf çeyreksel bazda, şimdi oraya da bakacağız ama yıllık bazda kar oluşumuna bir bakalım. Toplam maliyetlerde belirgin bir değişiklik olmamakla beraber kısmen çok küçük artışı yüzde yetmiş iki buçuktan yaklaşık yüzde yetmiş üçe artmasının neticesinde brüt kârda kısmen azalmaya neden olmuş. Brüt kâr bir önceki dönem yüzde yirmi yedi buçuk oranında artış sağlamışken cari dönemde yüzde yirmi yediye azalmış. Faaliyet giderlerinin bir önceki dönem yüzde on birden cari dönemde yaklaşık yüzde on iki buçuğa artmasının sonucunda da esas faaliyet karı yüzde on altı buçuktan cari dönemde yaklaşık yüzde on beşe azalmış.
Finansman giderleri her ne kadar yüzde altıdan yüzde beşe azalmış olsa da vergi öncesi karının azalışının baskılayamamış. Bir önceki dönem vergi öncesi karı yaklaşık yüzde on olarak gerçekleşirken cari dönemde yüzde dokuz virgül doksana azalış göstermiş. Çok cüzi, çok minik bir vergi öncesi karı azalış göstermiş. Vergi giderlerinin bir önceki dönem yüzde iki virgül yirmi sekizden cari dönemde yüzde iki buçuğa artmasının neticesinde de net dönem karı yaklaşık yüzde sekizden cari dönemde yaklaşık yüzde yedi buçuğa azalmış. Çeyreksel bazda baktığımızda gelir tablosuna, evet, hemen hemen yıllık bazla aynı e, gelişmeyi göstermiş. Çok belirgin bir değişiklik yok yıllık bazla çeyreksel baz arasındaki farkta. Nakit akışına bakmadan önce kar oranlarını <coughs> inceleyelim. Cari dönemde yüzde üç yüz kırk dokuz buçuk oranla kar muhafazakarlığı artışında işletmenin tutucu davranmayıp kar artırıcı muhasebe uygulamalarını tercih ettiğini görmekteyiz. Arkadaşlar bu kar muhafazakarlığını bir video, bir model şirketin içerisinde anlattım. Arkadaşlar bunu tık, sık sık soruyorlar. Bu bir bilanço makyajı değildir arkadaşlar. Bunu e, uzun uzun anlattım. Bununla ilgili hususi video yaptım. Ama arkadaşlar ilgilendikleri şirketleri izledikleri için eğitimleri, bilgileri ne yazık ki ıskalıyorlar, kaçırıyorlar. Evet, e, mali rentabilite yüzde on bir buçuk çok düşük artış kaydederken efektif kar oranı yüzde altı buçuk azalmış. Vergi öncesi karlılığı yüzde on altı ile çok düşük gerçekleşirken ekonomik rentabilite yüzde üç buçukla çok küçük gerçekleşmiş. Faiz vergi öncesi karlılığı yüzde sekiz buçukla çok düşük gerçekleşmiş. Birikmeli karlılık yüzde on dört buçuk artarken faaliyet karlılığı yüzde on oranında azalmış. İşletme verimliliği yüzde dörtle çok düşük, yüzde yüzün altında gerçekleşmiş.
Evet, nakit akışına baktığımızda ben bu şirketin bilançosunun çok iyi olduğu dönemleri de biliyorum arkadaşlar. Bu şirket bilançosunun çok iyi olduğu dönemlerde o performansını, bilanço performansını hisse fiyatlama performansına yansıtmadı. Evet, yakından geçmiş tarihte yakından izlediğim bir bilanço, bilançosu son derece olumluyken hisse fiyat performansı o bilanço performansına aynı doğrultuda, doğru orantıda gitmedi. İşletme faaliyetinden net nakit girişinin dönem sonu nakit artış oranı yüzde sekiz yüz bir buçuk oranında azalmış. Esas faaliyetlerden nakit girişinin dönem sonu nakit artış oranında yüzde beş yüz elli dört oranında azalmış. Bizim için önemli olan nakit ve nakit benzeri varlıklarının esas faaliyetlerden nakit girişinin dönem sonu nakit artış oranına artmasıdır arkadaşlar. Bizim için nakit akışında e, nakit ve nakit benzerleri varlıklarının artışı bu kalemde önemlidir. Evet, yüzde beş yüz elli dört oranında azalmış. Yatırım faaliyetlerinden nakit girişinin yatırımlardan nakit çıkış oranı yüzde yüzün altında kalması sebebiyle işletmenin bir takım mevcut kapasitesini korumak efendim ya da mevcut kapasiteyi artırmak için yatırımlara gittiğini anlıyoruz. Bu yatırım faaliyetlerinden de iki milyar elli iki yaklaşık elli üç milyonda nakit açığı vermiş. Vergi öncesi dönem karı nakit akışına göre düzeltilmiş karı yüzde altmış dokuz vasat bir düzeyde gerçekleşmiş. Fon kaynak kullanımına baktığımızda fonların sadece yüzde beş buçukluk kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. Bunun yüzde doksan dört buçuk ağırlıkla kısa vadeli borç artışının ana kaynak oluşturması son derece olumsuzdur arkadaşlar. Artı yüzde yetmiş yedi oranında e, uzun vadeli borç azalışı ana kaynak oluşturmuş. E, bu muhtemelen arkadaşlar e, uzun vadeli borçlarının, bakın bu nasıl uzun vadeli borç azaldı da kısa vadeli borç arttı. beş yıla kadar olan beş ve beş yılın üzerindeki borçlar uzun vadeli borçlar hanesinde kayıt altına alınır. Bir yıla kadar olan borçlar da kısa vadeli borçlardır. Uzun vadeli borçların beş yılını tamamlayıp son bir yıla girmesi itim durumunda buradan uzun vadeli borçlar hanesinden kısa vadeli borçlar hanesine aktarılmasından kaynaklanmakta. Çünkü artış kısa vadeli borç artışına yakın şekilde uzun vadeli borç artış azalış oranı söz konusu. Yani dolayısıyla uzun vadeli borçların bir yıla düşmesinden ötürü uzun vadeli borç hanesinden kısa vadeli borç hanesine taşınmaktan kaynaklanan bir kısa vadeli borç artışı var. Ama nedir? Kısa vadeli borçlar işletmelerin finans, finansman açısından son derece sırtında kamburu yükü artıran yükümlülüklerdir. Evet. Başa başı geçiyorum. Net işletme sermayesine bakalım. Evet. Net işletme sermayesi de yüzde bin dört yüz otuz üç oranında azalmış. beş milyar üç yüz elli altı milyon beş yüz doksan altı bin, evet, beş milyar üç yüz elli altı milyon beş yüz doksan altı bin T L yüzde bin dört yüz otuz üç oranında net işletme sermayesi ki çok yüksek oranda azalış göstermiş. Reel satışlarına baktığımızda reel olarak yurt içi satış yüzdesi de yüzde on beş oranında azalmış. Evet, rasyolarına bakalım. Likidite oranlarının azalmakta olduğunu ve olması gereken değerlerin çok altında gerçekleşip işletmenin likidite riski taşıdığını görüyoruz. Faaliyet oranları vasat düzeyde gerçekleşirken fon yaratma, yani kaynak yaratma gücü vasatın bir tık üzerinde gerçekleşmiş. Etkinlik oranlarında işletme son derece kötü bir performans göstermiş. İşletme reel fiyatlarla küçülmüş. Büyüme oranlarına ve organlarına baktığımızda işletmenin reel fiyatlarla küçüldüğünü görmekteyiz. Karlılık oranları da son derece vasatın çok çok altında gerçekleşmiş. Peki bu veriler doğrultusunda Yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerinin hesaplanmasının sonucunda temettü kapitalizasyon yöntemiyle reel hisse fiyatı yaklaşık on iki buçuk lira olarak hesaplanmakta. Ben bunu on birinci ayın yedisinde bu bilançoyu düzenlemişim, analiz etmişim. O tarihlerde on bir lira altmış kuruştan fiyatlanmaktaymış. İndirgenmiş nakit akımıyla baktığımızda da orada da yaklaşık on bir lira olarak hesaplanmakta. Bu finansal verileri sürdürülebilir ve kalıcı kılarsa da yüzde on dokuz büyüme oranı hesaplanmakta. Fakat Damadora'nın indirgenmiş nakit, yani serbest nakit akım yöntemiyle sermaye harcamalarının amortismana göre çok yüksek göründüğü konusunda da bizi ikaz etmekte. Bunu da ben söylemiş olayım buradan. Yani o da eksik kalmasın. Evet, yüzde on dokuz beklenen büyüme oranı. Büyüme organlarına bakıyoruz. Satış büyümesi yüzde on altı küçülmüş. Kar büyümesi yüzde yirmi iki buçuk azalmış. Varlık büyümesi yüzde yirmi yedi azalmış. Öz kaynak büyümesi yüzde otuz azalmış. Evet arkadaşlar. Bir başka arkadaşımızın talebi isteği üzerine bir başka model şirkette görüşmek üzere. Herkese iyi pazarlar diliyorum.